Herkese merhabalar. Bir diğer ders anlatımımızda yine beraberiz. Bu sefer Osmanlı Devleti'nde toprak sisteminden biraz bahsetmek istiyorum. Yine ÖSYM'nin sevdiği, soru sormayı bazı zamanlarda tercih ettiği bir konu olduğunu biliyoruz. Toprak sistemi önemli. Yine sizin karıştırdığınızı düşündüğüm bir yer. Bu amaçla ne yapalım? Burayı da bir halletmeye çalışalım arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden sorular, notlarımızı anlatmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi Osmanlı toprak sistemi deyince üç ana başlıkta inceleyeceğiz. bir. Miri toprak. iki. Mülk toprak. üç. Vakıf toprak. Miri toprak, toprak sisteminin en baba kısmını hallediyor. Yani şöyle hocam, devlet fethettiği toprağı kendisine ait olduğunu söylüyor. Bu toprakların mülkiyetini satamayacağımızı ve devredemeyeceğimizi bize söylüyor. Reaya yani halk bu toprakları sadece tasarruf hakkını yani ekebilir, biçebilir, kullanabilir ama o herhangi bir şekilde satamaz, devredemez, kiraya veremez hocam. O yüzden devlet topraklarının çoğunluğunu kendisine ait olduğunu ve bizim sadece onu kullanabileceğimizi bize söylüyor. Bu en önemli toprak, en geniş, en sistemli olan toprak sistemidir. Çok küçük de olsa, çok az bir yerde kaplıyor olsa mülk arazi de var. Mülkiyeti halka yani bana ait olan toprak sistemidir. Ben bu toprağımı satabilirim, miras bırakabilirim, vakfedebilirim, kiralayabilirim. Bunların hepsinin tasarruf hakkı çünkü bana ait. Bu da ikiye ayrılıyor. Birazdan göreceğiz. Öşriye ve haraciye olarak ikiye ayrılacak. Birazdan inceleyeceğiz. Vakıf arazi dediğimiz bir diğer sistemimiz daha var. Bu geliri kamu yararına ayrılan arazilerdir. Buralardan herhangi bir şekilde vergi alınmaz. Mütevelli denilen bir idare heyeti vardır ve bu toprak sisteminin yönetiminden sorumlu mütevelli heyeti diye de karşımıza çıkabilir hocam. İdare heyetidir. Buraların üzerinde kamunun yararı, halkın yararına olan çalışmalar ancak yapılabilir. E, bu sistemde böyledir. Bu kamu yararı, bu kişiye aittir. Toprakların çoğunluğu da buradadır diyebiliriz burası için. Bir sonraki sisteme geçecek olursak önce şunları bir sileyim. Heh. E, mülk arazi. Mülk arazi. Şimdi öşri araziler. A. Öşri arazi. B. Haraci arazi şeklinde iki başlık altında inceleyeceğiz. Müslüman halka ait arazilerdir. Müslüman halka ait arazilerdir diyeceğiz. E, yani sen Müslümansın ve sana ait olan araziye öşri arazi adını vereceğiz. Ve buralardan yüzde onluk bir aşar ya da eski ismiyle öşür, sonradan adı aşar olacak, vergisi alınmıştır. yüzde onluk bir geliri alınıyor. Toprakların saray, sahiplerine bak. Bak bu e, üzerinde diyelim ki bir ürün ekti. Üründen bir para kazandı. yüzde onunu devlete veriyor. Bu bir.
Bir de toprağın sahibi olduğu için de arazi vergisi, yani ne vergisi verecek? Çift resmi. İkisi ayrı vergilerdir. Arazi bendedir. Hiçbir ürün ekmezsem dahi çift resmi vergisini devlete veririm. Üzerine ürün eker, o üründen bir kazanç elde edersem bu sefer de bunun yüzde onunu öşür olarak devlete teslim ederim. Öşürü arazi. Haraci arazi ise gayrimüslimlere verilen şahsi arazilerdir. Gelirlerinden haraç vergisi alınır. Yani hocam yine aynı şekilde yüzde on değil de daha fazla bir ürün vergi alınıyor burada haraç vergisi olarak. Ee, ve burada şöyle yine herhangi bir ürün ekmişsindir. Onun karşılığında bir gelir elde etmişsindir. Devlete bunu işte yüzde ondan fazla olacak şekilde devlete parasını verirsin. Haraç. Hocam bu toprak bendedir. Üzerine de istersem ürün ekerim, istersem ekmem. Ne yaparsam yazıyı yapayım. Yine devlet ben, bana bu toprağı tahsis ettiği için benden arazi vergisi alır. Bunun adı da resmi ispenç ya da direkt ispenç vergisi olarak geçer. Bu ikisi ayrıdır. Bu ayrıma dikkat etmeniz lazım. Benden size söylemesi. Diyorum ve bir sonrakine geçiyorum. Yine önemli bir arazimiz. Burada birler ikiler karışmış. Çok da önemli değil. E, diğer önemli bak vakıf araziye başlık açmayacağım. Çünkü vakıf arazi kamu yararına ayrılan topraklardır ama işte az önce söylediğim işte mülk arazi, öşriye, haraciye, bir de miri arazi var. Devlete ait arazidir. Zaten hocam bakın şöyle söyleyeyim ben size. Devlet yüz metrekare bir arazi varsa zaten bunun doksan metrekaresini kendine ayırıyor. Miri olarak çeviriyor. Bunun işte kalan yüzde onluk kısmının bir kısmını vakfa ayırıyor. Diyelim ki iki tanesini vakfa ayırıyor. Sekiz tanesini de benim şahsıma mülk olarak veriyor. Yani devlet topraklarının çoğunluğunu miri kabul ediyor. Devlet toprak devletindir, hanedandır mantığıyla bakacağız. Bu miri arazileri de içi, kendi içinde ayrımları var. En önemli ayrım dirlik arazidir. Yani yine mesela atıyorum yüzde doksanlık bir toprak buraya tahsis edilmişse bunun neredeyse belki yetmişi, yetmiş beşi dirlik arazidir. Dirlik arazi de ekip biçenlerin e, devlet görevlisi olması. Yani şöyle, bu arazinin mantığında devlet memurunun neyini harc şey yapmak vardır? Maaşını karşılamak. Tamam. Ee, ve burada şöyle has arazi, mesela geliri yüz bin akçeden fazla ise bu toprak en has adama, yani padişaha e, verilir. Ondan sonra vezirler, beylerbeyli ve sancakbeyli, defterdar gibi yüksek rütbeli devlet adamlarına verilir. Çünkü bunun geliri çok yüksektir. E, yüksek gelir yüksek kademedeki adama verilir mantığıyla ne yapacağız hocam? Bunları ayıracağız. Tabii bu kişilere verilmiş olması buradan asker alınmadığı anlamına gelmez. Her beş bin akçeye bir tane cebellü, yani atlı asker yetiştirmişlerdir diyeceğiz hocam. Bir diğer dirlik arazinin önemli kısmı Zeamet. Geliri yirmi bin, yirmi bin ila yüz bin akçe arasındaysa buna zeamet diyoruz. Orta dereceli memurlara verilir. Mesela kadısındır, subaşısındır, komutansındır. Sana böyle bir toprak sistemi veriliyor. Burada da yine aynı şekilde her beş bin akçeye bir cebellü ödemesi, bir cebellü askeri yetiştiriyorum. Tımar dediğimiz yapıda düşük dereceli memurlar, öğretmen gibi, doktor gibi, sayısının da çok olması burada tabii ki de etkili. Yani kaç tane vezir vardır, kaç tane işte vezir azam vardır, e, defterdar vardır, kaç tane doktor vardır, öyle düşünün. O yüzden kalabalık kısım burasıdır. Kalabalık kısım burasıdır. O yüzden üç bin akçe ile yirmi bin akçe arasında bir gelirim varsa bu toprağa tımar diyorum. Düşük dereceli memurlara veriyorum. Bak geçmiş sınav sorusudur K P S S'de. Bu ayrımı neye göre veriliyoruz, belirliyoruz şeklinde bir soru karşımıza çıktı. Burada şöyle dedi. Memurların kademelerine göre. Eğer yüksek dereceli bir memursa has, orta dereceli ise zeamet, düşük derece ise tımar veriyoruz şeklinde bir cevap karşımıza çıkmıştı. Ve burada yine bir asker beslemesi söz konusu ama her bin, her üç bin akçeye. Bak burada çünkü gelir de düştüğü için burada beş bin dersen gelir biraz sıkıntıya girecek. O yüzden her üç bin akçeye bir cebellü askeri yetiştiriyorum. Önemli ve en yaygın olan kısmıydı. Zaten buradan çok gelir. Mesela buradan asker sayısı yüz bin gelir. En kalabalığı burası çünkü. Buradan gelsin gelsin hadi beş bin gelsin. Ya buradan da gelsin bin tane. Yani şimdi bunların bunun içine koyduğunda bu hiçbir şeydir. Yani bunlar hiçbir şeydir. O yüzden bu yapıya genel olarak da tımarlı sipahi demişlerdir. Zeamet ve has da biraz daha böyle araya serpiştirmişiz diyeceğiz hocam. Diyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle hemen hızlıca. E, dirlik, miri araziye devam ediyorum. İlki dirlikti. Dirlik kendi içinde üçe ayırdım. Has, zeamet, tımar diye. Şimdi sırayla ikinci önemli miri arazime geleceğim. Mukata. Bak geliri doğrudan devlet hazinesine geldi. Devlet hazinesine hangi sistemde doğrudan para aktarımı yapılıyordu? Sistemin adı, önceki videolarımı izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. İltizam sistemidir. Ve bu iltizam sisteminde iltizamı kazanan kişiye, yani o bölgeyi bir yılına yönetme hakkını elde eden kişiye de mültezim adını verdik. Peki bu mültezim o bölgeyi, örnek veriyorum Mısır olabilir. Mısır'ı yönetir, yönetiyor. Oranın vergisini topluyor. Öncesinde devlete yüklü bir para verdi. Peki Mısır artık iltizam sisteminde nasıl bir toprak ismi, toprak ne oluyor? Yani ismi ne oluyor dersek mukata. Yani iltizama konu olan Bölgenin toprağına verilen isimdir mukata. İltizama konu olan bölgenin toprağına verilen isimdir. Mısır iltizam sistemiyle bir kişiye veriliyorsa Mısır toprakları benim için mukatadır. Çünkü o doğrudan hazineye para aktarımı yapıyor. Mesela az önce dirlikte hocam hazineye bir para geliyor mu? Hayır. Hazineden bir para çıkıyor mu? Hayır. Yani aslında nötrdür. Mukata hazineye bir para geliyor. Gelen bu parayla da atıyorum devletin ihtiyaçları gideriliyor. Arpalık keza üst düzey görevde bulunan bir kişisindir ve emekliye ayrılmışsındır. Önemli icraatlerin ve bana çok faydan da olmuştur. Ben sana arpalık veriyorum. Al güzel kardeşim, emekliliğin boyunca bu buradan gel, gelen geliri al, hayatını idame ettir diyorum. Bir nevi emeklilik maaşı gibi düşün. Ama üst düzey görevli olman gerekiyor. Faydalı işler yapmış olman gerekiyor. Peki hocam ben üst düzey bir görevliyim. Öldüm. Benden sonra ne oldu? Arazi bu sefer başka birine veriliyor. Senin çocukların, yani sana ait bir arazi değil. Onca onu da bir netleştirelim. Paşmaklık geliri hükümdarım ben. Eşime ve kızlarıma ayrılan topraklardır. Yani kadınlara yaşmaktan kodlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Burada da atıyorum hükümdar değiştiğinde o yeni hükümdarın eşine ve kız kardeşlerine ya da kızlarına verilir bu toprak. Yine kişiye ait hale gelmiyor. Bu detay da bence önemli. Malikane geliri devlete idaresinde bulunuyorsun ve üstün bir hizmet görmüşsündür. Mesela Preveze Deniz Savaşı'nı kazandın. Preveze Deniz Savaşı'nı kazandın. İşte ya da gittin işte çok büyük bir savaş kazandın. Bu savaşta göstermiş olduğun o üstün başarı sana devlet nezdinde malikane olarak veriliyor. Sen bana büyük bir hizmette bulundun. Al sana malikane toprağı. Bununla hayatını idame ettir. Peki diyelim o öldü ya da vatana herhangi bir şekilde ihanet etti, bir şey oldu. Malikane toprak ondan alınıyor. Başka devlete hizmet etmiş önemli bir isme teslim ediliyor. Yine kişiye ait bir toprak haline kesinlikle gelmiyor. Bu detay bence önemli diyorum ve devam ediyorum. Yurtluk. E, sınır. Yani mesela şöyle düşünün. Asker yurdumu nerede korur? Daha çok yoğun olarak sınırda bizi korumasını sağlar. Yani İçte iç güvenlik sağlanır. Ama beni koruduğu yer genelde sınır bölgelerdir. O yüzden şöyle düşüneceğiz. Asker yurdumu nerede korur? Sınırda. O zaman sınır boylarında görev yapan askerlere verilen topraktır diyeceğiz. Ocak evin içindedir. Evin içinde de kale vardır. Bunun muhafızı vardır. Tersane vardır. Bunlara ayrılan topraktır ocaklık. Mevat öldüğümüzde mefta oluruz. Meft oluruz. Nedir hocam bu da?
ölü, işe yaramayan topraktır. Yani verimsiz çöl arazisi, bataklık, bunlar çok işe yaramayacak. Yani hayatımızı idare, idame ettiremeyeceğimiz topraklardır. Bunlara mevat toprak diyoruz. Metruk ise e, ortak kullanım alanına ayrılmış topraklarda. Mesela ben halk olarak gidiyorum bir parkta hiç kimseye hesap sormadan ya da hesap vermeden parkta istediğim gibi ailemle bir vakit geçirebiliyorum. Bir ormanlık alanı kullanabiliyorum. Devlet diyor ki bunlar kimsenin malı mülkü değildir, devletin de değildir. Bunlar sizin ortak kullanımınıza ayrılmıştır diyor ve bu şekilde e, süreci ilerletiyor diyeceğiz hocalar. Evet, herkese tekrardan iyi çalışmalar diliyorum. Bence buraları iyi öğrenin. ÖSYM'nin sevdiği bir konu, soru sormayı tercih ettiği bir konudur arkadaşlar. Bu anlamda hani dikkat edip burayla ilgili e, çalışmalarınızı devam ettirin. Üzerine biraz da sorular çözerseniz bence faydasını görürsünüz diye düşünüyorum. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz hani paylaşmayı, arkadaşlarınıza da önermenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Yine yeni e, anlatacağım videolar, notlar hazırladıkça yine videolar atacağım. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.